Sevgili öğrenciler, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayımlanan Coğrafya Dersi 12. Sınıf 1. Dönem 2. Yazılı Örnek Senaryo çözümlerini yapalım. Şimdi 1. senaryo çözümlerine başlayalım. 1815'te Endonezya'da Tambora Dağı'ndaki volkanik patlama sonucunda ortaya çıkan toz ve kül bulutları Avrupa ile Kuzey Amerika'ya kadar ulaşmış ve bu bölgelerde bir yıl sonra çok soğuk bir yaz mevsimi yaşanmıştır. Bu nedenle 1816 yılı yaz mevsimi olmayan yıl olarak adlandırılmıştır. Bu ekstrem doğa olayının olumsuz etkilerini yazınız. Bu doğa olayı çok sayıda can kaybına ve küresel ölçekte sıcaklık değişimine neden olmuştur. Kuzey Amerika'nın çoğu bölgesi ile Batı Avrupa ve Asya'nın bazı alanlarında tarımsal üretimin düşmesine, kıtlık ve sellerin meydana gelmesine neden olmuştur. Tarım ve hayvancılık faaliyetini sosyal ve kültürel yaşama etkileri yönünden açıklayınız. Tarım ve hayvancılığın temel geçim kaynağı olduğu yerlerde insanlar daha çok kırsal kesimde yaşamaktadır. Eğitim imkanları ile sosyal olanaklar yetersiz olduğundan günlük hayat tarım ve hayvancılıktan elde edilen tecrübelere göre şekillenmektedir. Teknolojinin yeterince gelişmemiş olması insan gücüne duyulan ihtiyacı artırarak geniş ailelerin ortaya çıkmasına neden olmuştur. Sosyal hayatta yardımlaşmaya önem verilmektedir. Güneydoğu Anadolu Projesi'nin başlangıcı 1970'lere dayanmaktadır. Bu proje Güneydoğu Anadolu'nun su ve toprak kaynaklarının geliştirilmesi, Fırat ile Dicle havzalarında tarım alanlarının sulanması ve hidroelektrik enerjisi üretilmesine yönelik olarak başlamıştır. Bu proje çerçevesinde 22 baraj, 19 hidroelektrik santrali ile 1.8 milyon hektar tarım alanının sulanmasına yönelik yatırımların yapımı planlanmıştır. Güneydoğu Anadolu Projesi'nin amacını açıklayarak bu projenin bölgeye sosyal ve kültürel açıdan faydalarını yazınız. Güneydoğu Anadolu Projesi'nin temel amacı bölgede sulu tarımı geliştirerek tarımsal üretimi ve verimi artırmaktır. Bu proje bölgede istihdam olanaklarını artırarak kırsal nüfusun dışa göç etmesini azaltmış ve bölge nüfusunun artmasını sağlamıştır. Bölgenin sahip olduğu kültürel zenginlik turizm sektörünü de harekete geçirmiş, alınan tedbirler, sağlanan teşvikler ve uygulanan politikalar sayesinde bölgeye çok sayıda turistik tesis inşa edilmiştir. Bölgede kadınların sosyoekonomik açıdan gelişimini amaçlayan çok amaçlı toplum merkezleri açılmıştır. Bölgede üniversiteler ile ilk ve orta düzeyde okul sayıları artmıştır. Türkiye'de turizmin gelişmesinin ekonomiye sağladığı faydaları yazınız. Turizm, ülkeye döviz girdisi sağlayarak dış ticaret açığının kapanmasında ve istihdam alanları oluşturarak işsizliğin azalmasına önemli rol oynamaktadır.
Ulaşımı etkileyen doğal faktörleri yazınız. Coğrafi konum, yeryüzü şekilleri, iklim, ulaşımı etkileyen başlıca doğal faktörlerdir. Türkiye'de yüksek hızlı tren ile yolcu taşımacılığı ilk kez hangi şehirler arasında gerçekleşmiştir? Ankara ile Eskişehir arasında ilk kez hızlı trenle yolcu taşımacılığı gerçekleşmiştir. Şimdi ikinci senaryo çözümlerine başlıyoruz. Küresel ısınmaya bağlı olarak buzullarda önemli ölçüde erimeler beklenmektedir. Bu durumun denizler ve okyanuslar üzerindeki etkilerinden ikisini yazınız. 1. Deniz ve okyanusların tuzluluk oranı değişecektir. 2. Deniz ve okyanus sularında sıcaklık değişmesine neden olacaktır. Sanayileşme ve göç olgularının şehirleşme üzerindeki olumsuz etkisini azaltmak için neler yapılabilir açıklayınız. Çarpık kentleşmenin önüne geçmek ve tarım ile orman arazilerinin yerleşime açılmasını önlemek için kentsel dönüşüm projeleri uygulanmalıdır. Şehirlerdeki hava kirliliğini önlemek için fosil yakıt kullanımı azaltılmalıdır. Eğitim, sağlık ve ulaşım alanlarında yatırımlar yapılmalıdır. Şehirlerde yaşayan insanlara sorumluluk bilinci kazandıracak çalışmalar yapılmalıdır. Doğu Anadolu Projesi alanında çayır ve meralar geniş yer kaplamaktadır ve bu alanlarda daha çok mera hayvancılığı yapılmaktadır. Dolayısıyla hayvansal verim genel olarak düşüktür ve verim iklim koşullarına göre değişmektedir. Buna göre bölgede mera hayvancılığın geliştirilmesi ve verimin artırılması için neler yapılabilir yazınız. Bölgede mera hayvancılığın geliştirilmesi ve verimin artırılması için meraların ve hayvan soylarının ıslah edilmesine, yem bitkileri üretiminin artırılmasına yönelik çalışmalar yapılabilir. Türkiye'de turizmin gelişmesinin ekonomiye sağladığı faydaları yazınız. Turizm, ülkeye döviz girdisi sağlayarak dış ticaret açığının kapanmasında ve istihdam alanları oluşturarak işsizliğin azalmasına önemli rol oynamaktadır. Teknolojik gelişmelere bağlı olarak ulaşım sistemlerinde meydana gelen değişimleri açıklayınız. Kara, hava, deniz ve demiryolları ulaşımında araçlar çeşitlenmiş ve sayısı artmıştır. Karayollarının kalitesi artmış, otoyollar, tüneller ve viyadükler yapılarak ulaşımın konforu, hızı ve güvenliği ise artmıştır. Kömür ile çalışan lokomotiflerin yerini elektrikle çalışan hızlı trenler almıştır. Şehir içi ulaşımı kolaylaştırmak için metrolar yapılmıştır. Yelkenli gemilerin yerini elektrikli büyük yük ve yolcu gemileri almıştır. Bazı şehirlerin gelişmesine ulaşımın önemli bir rolü vardır. Özellikle ana yolların kavşak noktasında bulunan şehirler daha çok gelişmektedir. Bu duruma uygun şehirlere Türkiye'den 3 örnek yazınız. 1. Afyonkarahisar, 2. Samsun, 3. Bolu yazılabilir. Türkiye'de 2000'li yıllardan itibaren uygulanan ulaşım politikaları sayesinde demiryolu ulaşımı önem kazanmaya başlamıştır. Bu dönemde demiryolu ulaşımında meydana gelen gelişmeleri yazınız. Hızlı tren ile yolcu taşımacılığı yapılmaya başlanmıştır. Şehir içi ulaşımı kolaylaştırmak için metrolar yapılmıştır.